Bugün küçük ama yürekli bir kızın hikayesini anlatacağım sizlere. Yaren, parlak kumral saçları, yeşil gözleri ve yüzünden hiç eksilmeyen o muhteşem gülümsemesiyle sabahın ilk ışıklarında yeni patenlerini denemek için sabırsızlanıyordu. Yaren düştü ama gülümsemekten vazgeçmedi. Çünkü biliyordu, düşmek öğrenmenin bir parçasıydı. Bir kuş gelip Yaren'in yanına kondu. Minik kanatlı dostu sanki devam et, yapabilirsin der gibiydi. Ve sonunda Yaren rüzgarla dans etmeye başladı. Patenleriyle kendi cesaretinin kanatlarını bulmuştu. Güneş batarken Yaren bir kez daha gülümsedi ve artık biliyordu, denemekten korkmazsan düşsen bile yeniden ayağa kalkarsın. Çünkü en güzel yolculuklar kendi cesaretinin bulduğun andır. Bu masalı sevdiysen beğen tuşuna tıklamayı ve yeni masallar için kanalımıza abone olmayı unutma. Her gece yeni bir hikayede buluşmak üzere. Tatlı rüyalar.